kırk dördüncü testimizin beşinci sorusunda hangilerinden yararlanılmıştır diye soruyor bize. O zaman paragrafımızı okumaya başlayalım. Yalımızın arkasındaki korulukta bir taş havuz. Bu havuzun kenarında kolları omuz başlarından kopmuş. Ben şu anda şurada ne yapıldığını anladım. Betimleme yapıldı. Lütfen bunu siz de görmüş olun okurken. Eğer görmediyseniz de nasıl göreceğimizi anlayın. Bakın taş havuz, korulukta bu taş havuz. Havuzun kenarında kolları omuz başlarından kopmuş çıplak bir çocuk heykeli. Şu anda ben bir fotoğrafa bakıyorum değil mi? O zaman burada betimleme olacak. Peki sizce burada bize bilgi verme amacı güdülüyor mu? Yok, güdülmüyor. O zaman ben açıklamayı bir göndereyim. Neden? Çünkü herhangi bir şekilde bana bir bilgi vermeyi amaçlamıyor. Dolayısıyla açıklama var gibi görmüyorum. Betimleme olmak zorunda olduğunu düşündüğüm için öykülemeyi de gönderdim tartışmayla beraber. Yani benim cevabım ya Ceyhan ya da Denizli olacak. Bakalım öykülemenin yanında betimleme mi var? Tartışma, pardon, betimlemenin yanında öyküleme mi var? Tartışma mı var? Ona bakacağız. İlk geldiğim günlerde, benim geldiğim, ne buldum şu anda ben? Kişi buldum. Dursun bakalım. Bu kırık heykel güneş ve rutubetten kararmış rengiyle bana sakat bir çöl çocuğu gibi görünmüştü. Havuzun yeşilimsi sularının kızıl yapraklarla örtülü olmasına göre mevsim galiba sonbahardı. Bu yaprakları seyrederken altlarında birkaç kırmızı balığın dolaştığını gördüm. Gördüm. Bakın gene kişi gördü. Bir olay var burada belli ki. Ve büyük annemin özene bözene hazırladığı ipekli entari ve yeni potinlerimle, ayakkabı yani, havuzun içinde yürüyüverdim. Olay devam ediyor. Etrafta bir çığlık koptu. Daha fazla devam etmemize gerek var mı? Bence yok. Kimseyle tartışmıyor. Bize bir şey anlatıyor. Bir hikaye anlatıyor ve bu hikayenin içinde betimlemeler kullanıyor. Bu yüzden cevabımız Ceyhan oldu.